Arkadaşlar, şimdi ses sorunumuz düzeldi mi?
Hah, şu an var sanırsam. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Yeni gelen arkadaşlar. Aleykümselam, aleykümselam. Cümleten hoş geldiniz. Aleykümselam. Şu an ses sorunumuz var sanırsam. Okey. Evet arkadaşlar, ne var ne yok, nasılsınız, keyifler nasıl? Hemen açıklama yok, hemen bir dur. Bismillah, bir besmele çekelim. <clears throat> Aleykümselam, hoş geldiniz. Hesap bu değil arkadaşlar. Bu ben şey olsun, bu benim kendi hesabım. Bu dursun diye böyle yaptım. <clears throat> Hesabı gösterdik arkadaşlar o kadar. Videolarda var, canlı yayınlarda çok oynadık. Şöyle yayınımız da olsun, bir yayını paylaşalım. Kaç kişi katıldı? 100 kişi neredeyse, 100-150 kişi katıldı. Yayın şu an 20 kişi arkadaşlar. Böyle yayını bir paylaşalım. Bu arada kazanan arkadaşımız yayında olmadığı takdirde çekilişi geçersiz sayılacak, bilginiz olsun. İnşallah aynen bir iki el imha atacağız şöyle. İnşallah şey olur ya. Arkadaşlar gerçekten bıçağı olmayıp hani sürekli isteyip de bıçağı almayan birine çıkar. Kasa açayım yayın şansına. Açayım arkadaşlar bir tane kasa. Bir şey çıkmaz ki. Ya normal bir tane standart sandık var. Yayın şansına mı açayım? Çekiliş hesabını gösteremem şu anda. Tekrar girmem gerekiyor onun için. Ha, biz de oyuna gerek. Arkadaşlar sizler oyuna gelmeyin. Akşam beraber oynayacağız zaten hep beraber. Şöyle yayınımız az da olsun. Ha, bölüm 3 çok istiyorum inşallah. İnşallah kardeşim. Yayınımız az kişi arkadaşlar. 20 kişiyiz. Bir kanala abone olalım. Bir like atalım şu videoya. Şartlarımız neydi? YouTube kanalına abone olup Instagram sayfasını takip edip son gönderiye katılıyorum yazman yeterli. Katılanlar şöyle bir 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 yazabilir mi arkadaşlar? Herkes bir bir yazsın, bir bakalım kimler katılmış, kimler katılmamış. Katılmayan var mı aramızda? <laughs> Ne var mı yok? Keyifler nasıl arkadaşlar? Güzel, herkes burada. Katılanlar maşallah maşallah. Arkadaşlar bir yayınımız şöyle az dolsun. Direkt çekilişe geçelim o zaman. Ben sizi fazla tutmayayım. Kimse dayanamıyor çünkü abi hadi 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 yazmışlar.
Yayınımız şöyle biraz dolsun arkadaşlar. Yayını bir paylaşalım. Kanala bir abone olup bir like atalım arkadaşlar. Bu arada 200 abone özel videomuz da birazdan yayında olur. Şu an 100 saniye yayında video, haberiniz olsun arkadaşlar. O videoya da şöyle yani ufak şöyle bir dakikalık bir video çektik. O videoda şöyle bir like atıp yaparsanız sevinirim. Demir yayında sıkıntı yok değil mi? Yayınımız dolsun, açıklayacağız arkadaşlar. Yayının dolmasını bekliyoruz. Şöyle bir 30-40-50 kişi bir olalım, açıklayacağız. Günlük görevlerimiz de gelmiş. Fazla skin yok, sadece bıçak var arkadaşlar. Buz kelebeği var. WhatsApp'tan da bildirim gelmiş. WhatsApp'ı da sessiz alalım. Yayına çıkacağız da çok az kişiyiz arkadaşlar. Şöyle bir 30-40 kişi olalım, bir 50 kişi olalım. Arkadaşlar tamam yeter. Bir yazmanıza gerek yok. Sadece katılanlar bir görelim diye yaptım. Kazanan burada söyleriz insan. Öyle değil kardeşim. Kazanan kişi yayında olması gerekiyor. Yayında değilse bir daha çekeceğiz. Yusuf puan mı istiyorsun? Yusuf aynen kardeşim yeterli. Şöyle bir dolalım bir tamam. 30 kişi olalım. Çekiliş yapacağım. 30 kişi olalım, çekiliş yapacağım arkadaşlar. Hadi arkadaşlık isteğinizi de kabul edeyim. Olur olur, 30 olur. 200 abone olduk mu bu arada arkadaşlar? Videomuzu paylaşalım. 199. Bir 200 olursak videomuz gelecek. Bir dakikalık 50 saniyelik bir video çektik. Yani 200 abone için ufak birkaç vuruş derlemesi yaptık. O videomuza da şöyle bir beğenip bir like atarsanız, bir yorum atarsanız seviniriz.
Abi diye geldim. Arkadaşlar yayını bir paylaşalım. Deniz Instagram'dan bir duyuru yap. Demir sen de Discord'dan bir duyuru yap. Bir de yayını paylaşın arkadaşlar. Siz abi rekor kuracağız inşallah. Şöyle bir dolalım. Bu arada sürekli çekilişimiz olacak arkadaşlar. Şu an 199 200 olmayı bekliyorum. 200 olduğumuz sahnede direkt yeni video yayında çünkü şu an elimin altında. Arkadaşlar bir net 30'u görelim direkt çekiliş bak. Çekiliş burada bekliyor bu arada beyler. Bak çekiliş bekliyor burada. 30 olalım, 30 olalım direkt çekilişteyiz. Şu an izleyicimiz az. Şimdi çekilişi yapacağım. Şu an kaç kişiyiz? Mesela çok az kişi. Şu an düştük bayağı. Şimdi çekilişi kazanan kişi yayında olmazsa çekilişi sayılmayacak arkadaşlar, bilginiz olsun. <clears throat> Kazanan kişi direkt ben burada mı dediğinde bir yazarsa ya da buradayım yazarsa ona göre bakacağız. Burada değilse tekrar çekiliş yapacağız. 12 kişi abi ancasını açık işte maalesef arkadaşlar Instagram'dan paylaşmayacağız. Burada değilse kaybedecek. Aynen öyle. Yayında olmayan kişilerin çekilişi geçersiz alacak arkadaşlar. Kimsenin hakkını yemeyelim. Az sabırlı olun. Sabırlı olun, belki size çıkar. Yeter ki sabredin. Yani sürekli çekiliş yapacağız zaten arkadaşlar. <clears throat> Abi ne olur arkadaşlık sistemi kabul et demiş. Ben bugün için arkadaşlık isteklerini kabul ediyorum. Kasayı aç. Arkadaşlar bir şey yani standart kasa bir şey olmaz ki, onu açsak olacak. Tamam o zaman şöyle yapalım. Kasayı aç diyenler bir, açma diyenler iki. Hadi bakalım. Az yayınımız çoğalsın. Şöyle bir 25 kişi falan görelim. Başlayacağız arkadaşlar. Açın derseniz açarız.
Açacağız. Tamam chat, açıyorum o zaman. Hazır mısınız? Ya ben remixçiyim ya. Ben remix mesela şu çıksa olur. Karambiti geçişi olabilir. Yani bu da olabilir. Abi şu çıkmasın da. Şunların ikisi çıkmasın. Şuna bile razıyım yani. Yeter ki şunların ikisi çıkmasın. O zaman şu an kaç kişiyiz yayında hemen bakalım. Şu an yayında 16 kişiyiz. Şu an 16 kişinin şansına 16 kişinin şansına kasayı açıyorum arkadaşlar. Hadi açtım, bismillah. Tabanca. Yani gördünüz arkadaşlar. Bir şey çıkacağını pek sanmıyordum. Ama şey yapacağız. Video gelecek. Nasıl video gelecek biliyor musunuz? Kasa açılışı yapacağız. Kasa açılışından video gelecek, bilginiz olsun. Bir 25 kişiyi görelim. Söz başlatacağım. 16 kişinin şansına P90. 25 kişiyi görelim. Yani çekilişi başlatacağım. Bak bekliyor arkadaşlar. Şu an buradayız. Şu an burada bekliyor. Hatta bunu sil. Normalde 15.00'da kapatacaktım yorumları. Yine kapatmayayım. Yine yorumu kapatmayayım arkadaşlar. Şimdi benim kendi bıçağım yok ama bıçaklı çar veriyorum size, kıymetimi bilin. Envanteri skin yok arkadaşlar. Çar boş. 3-4 tane var çar bizde. Bu boş çar. Bunun içinde fazla bir şey yok. 2-3 tane bu benim kendi oynadığım çar. Bunda bıçak yok. Aynen, yeni katılanlar oldu. O yüzden bir yeniledim linki. Tamam, 21 kişi, son 4 kişi söz çekeceğim.
Pas alacağız. Ben şöyle bir fullleyelim pası da. 9-10 herhalde de. Pası fullleyelim, alacağız. Ama kelebek güzel. Kelebeğin video da çekecektik aslında yeni gelenler için. Yeni sezon için de onu çekemedik. Aynen, Instagram'da takip etmen gerekiyor kardeşim. Kazanan kişi zaten kontrol edecek YouTube kanalına abone mi, Instagram sayfasını takip ediyor mu vesaire. Hadi bakalım, bismillah diyelim. Kaç gündür ben de çok merak ettim. <clears throat> Görüyorsunuz. Hesap çekiliş. Pardon, şeyimiz kapanmış. Yan yapayım değil mi arkadaşlar en iyisi? Bir dakika 90 saniye yapacağım. Biraz aksiyonlu olsun. Normalde arkadaşlar bilgisayardan yapacaktık. Bir problem oldu, yapamadık. 2 mi yedek yapsam? İkincisi de burada değilse en azından diğerini verdik. Ya da bir yedek olsun. Katılım şansı. Her kullanıcı bir kere arkadaşlar. Bu arada fake hesaplar varsa asla kabul değil. Bilginiz olsun. <clears throat> Neden böyle oldu? Yok yok, çekilmiyor, bir saniye arkadaşlar. Çekeceğiz çekeceğiz. Yayında doluyor sıra. Az heyecan olsun, aksiyon olsun. Ben böyle şu an gerildim yani. Gerçekten çok merak ediyorum kim kazanacak. Bir asil bir yedek. Yayında olması gerekiyor arkadaşlar. Kazanan kişi, bilginiz olsun. Çekilişinize bir isim giriniz diyor. Allah Allah. Neden böyle yaptı bu?
Böyle yapmıyordu ama ya. Yayınımız o sırada olsun. Çekiliş paketi. Sıkıntı yok arkadaşlar. Başka yerden yaparız, önemli değil. Bu site böyle ya, bazen çekiliş paketi istiyor, bazen istemiyor. Olmazsa başka yerden yaparız arkadaşlar. Yayınımız doldu hemen o sıra. <clears throat> Diğer siteden yaparız o zaman. Aslında şey yapacaktık. Şu an 199 abone ya. O aboneler arasından seçecektik ama kimin burada olup olmadığını bilmiyoruz ki. 199 son bir kişi ya arkadaşlar. Bakalım. 103 kişi katılmış. Şimdi etiket sayısı 0. Kazanan sayısı 1. Kazananları bul. Hayır bu değil. Tabi bunu yapmayacağız. Bunu değil. Bura bas. Bura değil arkadaşlar. Kazanan o değil yani. O site neden hata verdi şimdi? <sighs> Bir saniye arkadaşlar. Bir saniye. Şöyle ben bir dik tutayım telefonu. 103 yorum var. Ya bu çekiliş paketi istemiyor ama niye böyle oldu ki? Hesap. Çekiliş. Yayınımız hem doluyor sıra. Biraz heyecanlı olsun, aksiyonlu olsun. Her kullanıcıya bir kere say. Böyle dememesi lazım ya. Takipçi kontrolü yüklemiş. Okey. O zaman şöyle yapalım abi. İstememesi lazım çünkü buranın. Ya dün değil ondan önceki gün premium aldık biz buraya. Niye böyle yaptı şimdi bu? Tamam, ana sayfa. Çekiliş kodu değil. <clears throat> Problem değil arkadaşlar. Başka yerden yaparız. Kardeşim doğum günün kutlu olsun.
Yok yok, o doğru değil. Direkt çıkarttı zaten, o değil. Yanlış arkadaşlar, o değil. Şimdi bu site neden böyle yapıyor? Hemen üye ol. Lan başka yerden yaparız ya, önemli değil. Oraya premium aldık. Şimdi ben sizi bekletmeyeyim diye öyle yaptım. Numara istiyor. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Tüm zamanlar diyelim. <clears throat> Bu site öyle bir site ki arkadaşlar. Daha önce de yapmıştık mesela. Denizim yapacak bir şey yok. Bu site böyle oğlum. Bir istiyor bir istemiyor işte. Zorlatma beni ya. Bir paket istiyor bir paket istemiyor bazen. Ben de çok heyecanlıyım valla.
Paket istiyor, bir paket istemiyor bazen.
Hesap çekiliş diyelim. Ne güzel bilgisayardan yapacaktık. Zorunlu değil. Şunu kaldırsak ne olur? Ya premium var abi, niye alalım ki onu anlamadım. 5.99 bin euro. Bir saniye. Hesabı girdik ama çekiliş paketine. Yok öyle değil ya. Hiç çekiliş paket ne alayım, premium var. Bir saniye abi. Birçok site var zaten arkadaşlar. Deniz sen sıkıntılı mısın ya? Bir sus. Bir dur. Gerçekten sıkıntılı zaten.
Yok öyle değil ya.
Bir saniye arkadaşlar, başka site yok değil yani. Buradan da yapabiliriz. Buradan daha önce de yaptık. Mesela ama süreyi burada ayarlayabiliyoruz. Buna bakmamız lazım. Yedek sayısı 1, en az etiket her kullanıcıya bir kere say, etiket sayısı 0. Çekiliş adı hesap çekilişi diyelim.
<clears throat> Ama direkt bulmaması lazım. Direkt bulursa sıkıntı. Okey, o tamam, o tamam. Çekiliş daha başlamadı arkadaşlar. Birazdan başlayacak. <laughs> Onu ayarlamaya çalışıyoruz. Yorumları getirince hemen getirmemesi lazım ama. 104 adet yorum var. Tamam. Tamam, hemen başla, verelim 8 lira buraya. Of. Of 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 of. Hayır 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 hayır. Arkadaşlar bir saniye bir saniye bir saniye. Çözeceğiz. Sıkıntı yok, çözeceğiz. Çözeceğiz arkadaşlar.
Sıkıntı yok, çözeceğiz. Çözeceğiz arkadaşlar.
Ya buradan yaptık daha önce, süre falan mı paket, ya paket istiyor bura normalde. Pardon, hesap çekiliş. Tamam, yayınımız da doluyor işte. Ne güzel.
Ya buradan yaptık daha önce.
Bir saniye. Tamam, onu tekrar alalım bari, yapacak bir şey yok. Okey. Abi yayını kapatıp geri açmamız lazım ama. Arkadaşlar hemen şöyle yapıyoruz. Ben şu premium'u tekrar bir gireyim. Girdikten sonra.